Gel bari. Şişt, oğlum ne yapıyorsunuz lan? Oğlum ahıra mı giriyorsunuz, eve giriyorsunuz lan? Çıkarın ayakkabıları.
Ya Ulvi abi sen bu evde mi yaşam mücadelesi veriyorsun ya?
Survivor'ı kes hacı. Ev bura.
Ya kütük, bir an için sizin at pazarındaki ağır bana daha cazip geldi ha.
Ne gülüyorsun lan çık oğlum? Ne gülüyorsun oğlum? Sen de eleştirdi bu sivri zekayı. Ona gülmüyor. Basın gidin lan buradan. Gidin lan, beğenmediyseniz düğün salonu tutun. Yürüyün gidin.
Abi tamam ya, alınma. Oğlum Zeki bak kızlar ev olmadan gelmez. Abi tutuyoruz biz bu evi.
Öyle diyorsun da. Kapora neyin gösterin bayım. Benim kız kim?
Aha da. Al Ulvi abi senin kız bu. Üniversitede asistan. Maaşı iyi, ciddi düşünüyor. Ayrıca bizim gruptan bir kızın da kuzeni. Yalnız bak Ulvi abi, eğer değişik bir hareket yaparsan bizim parti var ya, olağanüstü kurultay yapıyormuşçasına karışır. O yüzden ne olur o duduşlarına mayıştırıcı sür.
Ya yeğenim sen şimdi yani ayıp ediyorsun ya. Sen hiç merak etme. Ben bütün hislerimi derine gömerim. Üzerine de ağır bir taş koyarım. Vay. Edebiyatı kes hacı.
Ay.
Vay ya vay. Ha bakın. Bir güzel buraları toparlayın, temizleyin tamam mı? Yerlerden başlayın ha. Hadi bakayım.
Hadi görüşürüz hadi. Şş, hadi gençler eve. Oğlum yeme yeme, yiyerek bitmez, al şunu rahat ol. Lan oğlum ne yapıyorsun? He? Hem sen niye böyle simsiyah giyindin? Siyah kuğu gibi olmuşsun.
Hacı siyah kiloları göstermiyormuş lan. Görünüyor mu benimkiler?
Sana bakmadığımda bile görünüyor. Sığır sürüsü gibi olmuşsun.
Zekai bak, Ulvi abininki geliyor. Sakın saçma konuşmayın. Çok ciddi kızdır. Ee, bir de bazı derslerimize giriyor ona göre.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin. Arkadaşlar bu benim kuzenim Sevim.
Ne?
Oo. Ne yapıyorsunuz be?
Ya şey şuradan çok şahane bir araba geçti de biz ona ağzımızı ayırdık. <laughs>
Yalnız bakın bu sosyalleşme durumu yanlış anlaşılmasın. Ben size ve kuzenime göz kulak amaçlı geliyorum. Peki aranızda bir yetişkin daha varmış. Nerede?
O iş bizim gideceğimiz evde.
Tamam o zaman gidelim öyleyse.
E hadi o zaman hadi gidelim hadi. Hadi. İşte tavşanım.
Ya bu kadının adı da Sevim, bir sorun olmasın.
Ay Zekai ne olabilir ki yani? Sadece isim benzerliği.
İyi hadi.
Oo, akşama kadar okey mi oynayacağız burada ya? Parti dediğiniz bu muydu sizin?
Ya Salkım, bir iki parti daha oynayalım sonra şişe bile çeviririz.
Soda şişesi ama Ramazan'dayız.
Ay çok komik.
Sorun değil. İsterseniz beni bile çevirebilirsiniz.
Oğlum bir siz susun lan, tahtası eksikler. Şunlara bak ya, bir tahtada üç kişi oturuyor.
Ya Kütonk sen kendine bak. Alnında üç tane taş var. Taş mı çalıyorsun?
Tövbe, benim alnım açık. Allah, Allah.
<laughs> Ya Davşanım şu keçelere bak ya. Çiçek açtılar vallahi.
Ya yalnız Ulvi abi kurudu kaldı orada.
Dur bakayım. Ya Ulvi abi yeter poz kestin ya. Spazm geçireceksin kasılmaktan. Şş, azıcık gidip muhabbet kursana şu kızla.
La oğlum, avram iyice böyle ortaya çıksın diye kasıyorum ben. Tamam la. Gidiyorum kızın yanına.
Hadi.
Elim boş gitmeyin. Dur. Oruç yiğidin kamçısıdır yani. Selamünaleyküm.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Sizden partiden sıkıldınız bayan.
Yo, hatta bana göre çok hareketli bu parti.
Vallahi mi diyorum? Ben de hareketten çok hoşlanırım yani. Hareket bereket yani. Bak. Pist, pist, pist. Kesiyorum hareketi. Pist, pist.
Ondan sonra işte yani fen lisesinden mezun olduktan sonra hacı artık dedim yeter. <laughs> Üniversiteye de gitmeyi vereyim yani.
Anladım. Sisteme tepki gösterdin.
Yo, babama tepki gösterdim yani. Yani liseden sonra saçımı uzatmaya karar verdim. Tamam mı? Peder izin vermedi. Ben de zincir takozu kırdım hacı. İstanbul'a yollandım. Ya burada da Allah yürüye oğlum dedi. Cevahir'le beraber böyle her sabah yürüyüş yaptık, tamam mı? Böyle bacaklar açıldı. <laughs>
<laughs> Çok hoşsun da daha adımı bile bilmiyorsun.
Nereden bileyim ya? Ezanı ben mi okudum senin kulağına? Sende böyle Furkan tipi var.
Yok be. Sevim benim adım, Sevim.
Domuşuk sen. Seva.
Aşk olsun. Nerem domuşuk?
Neren doğru ki? Neren doğru ki? Çık git la bu evden. Çık git. Senden ne sabah olur ne kasaba. Kaybol. Terk et bu evi. Hala bakıyor. Gidin la bu evden. Gidin bu evden. Kaybolun. Hala bakıyor. Defolun buradan. Parti bitti. Gidin lan. Yalnız kalmak istiyorum. Hala bakıyor. Kaybolun.
Ya Ulvi abi ne yaptın ya? Kaçırdın bütün cıvırları. Ya gömdün partimi de karizmamı da ya. Vay arkadaş.
Ulan yemin ediyorum sen de gömerim. Kaybol. Kaybolun. Çıkın bak böyle çık. Seva. Aklından çıkmıyorsun Seva. Topçuk sen. Adamım benim. Topçuk senin. Sevim.
Ne oldu ya siz durup dururken öyle tekme tokat kova kova ya?
Ya anlamadım. Birden ismimi duyunca delirdi sosyopat.
Ha, adını söyleyince mi oldu? Bak ya içine dokundu zar. Ya benim endişelerim vardı zaten. Demek ki hala takık Domuşuk ablaya.
Sevgilim, ne oldu? Saldırdılar mı size?
Yok bir şey aşkım ya. Sevim ablanın yanındaki adam agresif çıktı, bizi evden kovdu.
Ay aşkım benim. Bitti mi yani şimdi çay partisi?
Ya ne alakası var ya? Bizim partimiz çok teşkilatlıdır. Şimdi biz buradan başka mekana akarız değil mi?
He. Oğlum at pazarı buradan bir dolmuş lan.
Ay yok artık ya, bütün yorulduk yeter. Ay, yok artık.
Ay hayır.
Hadi aşkım biz gidelim.
Kuzen gel sen de bizle.
Ya toprağım sen o elini ayağını bir çeksene lan.
Dur, dur, ne yapıyorsun küçük ya?